Merhaba arkadaşlar, bugünkü yayınımıza hoş geldiniz. Bugün yine Mesut'la beraber bir video çekeceğiz. Bunu boş verin. Eskiden çekmiştik bunu. Bunu boş verin. Bunu boş verin. Bunu boş verin. Bunu boş verin.
Evet
Mesut Bey ne düşünüyorsunuz?
artık adam gibi bir ele geçelim değil mi?
Evet. Az önce kapandı. Mesut artık bir daha hani dokunmalı yarış vardı ya, dokunmalı yarış yapınca şey oluyor.
Hı. Aynen kapanıyor, o yüzden onu yapmıyorum.
Aynen kapanıyor. Aynen. Onu yasakladık.
Evet. Seç.
Seçiyorum.
Seç.
Seçiyorum. Seç. Seçiyorum.
Seç.
Sim.
Ya o çok kötü ya.
<laughs>
Onu da yasaklayalım. Onu da ben oynayamıyorum ama.
Tamam. Sen de tank aç. Tankı da ben oynamıyorum. Aa bak tank şurada. Tankı da ben oynayamıyorum. Hayır. <laughs>
Ya kurbağa. Oğlum böyle şey yapalım.
Bana yetişemezsin. İyiyim ama bana yanlış yoldan gitmemişim iyi ki. Mesut abi tur tamamlayamadı. Ay yazık. Mesut belli noob çünkü. Ben ikiyim o bir ağlasın Mesut Can Kızal. Winner winner chicken winner.
Ben iki tur atıyorum. Winner.
Winner winner chicken winner.
Winner winner.
Çeket. Manyakım ben.
Böyle duvara kaç sayı alabilir? 0. Yapmayacağım. Baş veriyorum. Sen attığın için sana geldi. Aa ucuyla.
7. Hadi. Bunu ben yendim ya da eşit yendim.
Ya iyi oldu.
Eşit oldu. Ya eşit oldu ya da ben yendim.
2-0. Aa!
Aa, direkt dedi. 2-1. Neden hep bana geliyor?
Ya oğlum ben niye çekildim ya?
Neden hep bana geliyor?
Sen gol atınca sana geliyor. Ben gol atınca bana geliyor.
Ben gol yedim. Neden bana geldi? Ben gol yedim.
O zaman ilk bastığın için.
13-50. Tamamdır. Bunda biraz bekleyeceğiz.
Oha!
Onu tam tutturdum.
10 60 mı? Ya yürü git.
Tam tutturdum.
Oha 12. Oğlum tavan değiştirdiniz mi?
Değiştirdik ya. Ben burada bekleyeceğim. Mermi kısıtlı bu arada.
Nasıl?
Hayır, özel güç alacak. Ya gene mi küçülme?
Aa küçüldüm. Aa! Ya o kadar dibine girmeyecektim. Oğlum 9-1 ya.
<laughs> Sonel vurma.
Bir de benim oynayamadığım oyun geldi.
Vurma Sonel vurma.
Futbol seçecektim.
Bir dakika lan, sıra bende.
Ha, sen de tamam. Ah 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 ah.
Pislik. Boşaltacak. Atama atama atama. Oğlum çekemedin çekemedin. Atama atama. %100 yap atama.
75 hem de.
Sıçarım 75'ini.
Hem de 75.
Sıçarım 75'ini.
<laughs> Tamam şimdi hadi.
Aman. Lan.
Erdem keskin nişancı mısın? Ne ayarlıyorsun? 100 vurdu oha. Ben birini bile vursam sana yetişmem ki.
Vurama atama. %100 yaparsan vuruyor ne?
Yalancı.
Hayır sikerim.
150 kaç vurdum lan? 75.
75.
<laughs> Oğlum sen yendin.
Sıçarım ağzına.
9-4 9-3 mü ne? Aynen 9-3. Oyun oynamayalım ya. Sırayla Brawl Stars oynayalım diğer videoda.
Daha video çekemem ki, ben ondan önce bir video daha çektim. 6 dakikalık ama.
Aa. O zaman videomuzu burada bitirelim.
Dur, kaç dakika olmuş ki? Daha bitirmeyelim.
Erken mi? Tamam o zaman hadi.
Erken 5 dakika olmuş ya oğlum.
Bir el daha oynayalım o zaman.
Aynen.
Seç bakalım.
Random olsun.
Ya oğlum çok kötü oyunlar geliyor ya.
Evet. Arap bacı geldi.
Al işte. Arap bacı. Aa.
Hayır. <laughs> Yenildim sandım. Ya bekle lan.
Aa, yeni İrem.
Senin kaç turum var? 3. Benim kaç turum var? 3.
Ya! Var ya sıçacağım seni, sikerim ha.
Aa 4 3. <laughs> Yeni eli. <laughs> Hep random mu yapsak? <laughs>
Hayır.
Bunda duvarlara çarpmayacaksın.
Ama gelen yıldızları alacaksın. Gelen yıldızları alacaksın.
Al sen kazandın.
Mal.
Sen kazanıyorsun. Bir tane al direkt kazanacaksın.
Yok o gitti. Dön burada, dön dön dönelim. Aha. Ahan da villaha. Ahan da villaha. Ölüyorum ahan da villaha.
Ya oğlum öl işte ya. İkisin zaten.
Ölmeyeceğim. 3 puan ol.
Lan ölünce bir şey olmuyor.
3 puan istiyorum ben. La!
Ve crazy. Öl artık.
Onu almalıyım. Alamadım. Canım ölmek istiyor. Sonunda öldüm be adam.
3-2 oldu. Aa bana bir puan bile yok.
<laughs>
Ya.
Ben bunu seviyorum.
Ya.
Gene sana. Orayı açtı. İyi ki orayı açtı. Hadi at şuraya. At şu deliye.
Oo attım.
Deliye at.
Bana gelecek.
İnşallah aşağı gelir inşallah. Ya aşağı at. Aşağı atma delisi. Aa, geliyordu. Onu da açtın aferin. Lan sıçarım ağzına.
Oo. Bana gelecek. Ben attığım için. Bak. Bana geldi. Ve vuramadım.
Öhü.
Sen attığın için.
Ben dokununca gidecek.
Biliyorum. Aa kendini attı. Kendini attı. 3-2 kazandım. Kendini attı. Bana 3 puan. 5-4.
Aha Arap bacı geldi. Yenildim. Topa hiç vuramadık. Aa! Ya bir kez kendi kalene atsana ya. Bir kaleye atmak be.
Son anda gol.
Ölür müsün be? Bir kendi kalene atmak be.
Aa! Aa, çok gol yedim.
Atmak be abi. Ölür müsün? Hadi gol. Bir dakika.
Ya hile var lan burada ya. Hile var ya.
Ne hilası? Hile falan yok. Ben prolaştım. Aga! Ben prolaştım.
Ya. Aynen aynen. Kaç kaç oldu sen?
Bir dakika. 7-7.
7-6.
7-6 yendi. Aa, bu neden geldi?
Yenmedim.
Bu neden geldi? Bu neden geldi?
Kaçırdım. Ya oğlum dibinden geçiyor ya. 1-0.
Bir çıçır yeniyorum. Bunu vuramam. O yüzden atmayacağım. Final round olsun mu? Lan boş attım.
Kaçırdım.
Final round. Aa, vuramadım. Final round.
Vurdum. Ben kazandım.
8-8.
Evet. Bu videonun da bir kez de kazandık. Bu videonun da burada sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, sizi seviyoruz.